Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Doğa Dora. Ee, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine bana kardeşimin yaptığı Labubu'yu açıyoruz. Ee, bu bu arada kardeşimin öyle iyice göstereyim. Daha doğrusu kardeşim göstersin. Neyse. Çok uzatmadan videomuza geçelim. Ya, çok iyi mimik oynatıyor bu arada. Neyse hadi açalım mı? Yok, inceleyelim. Ay, Labubu'yu yapmaya çalışmış. Girişinde böyle turuncu bir tane Labubu var ya, onu yapmaya çalışmış. Sonra buraya Labubu kalp yapmış aynen. Buraya sonra bakalım, burada seçenekler var. Ve buraya da Labubu yazmış. Tamam. Şimdi hangisini istediğime bakalım. Ben bir seçeneklerine bakayım. Lila, turuncu, sarı. Lila var. Turuncu var. Sarı hangi tarafta? Sarı. Secret. Ay çok heyecanlandım. Ben Secret istiyorum. İnşallah Secret çıkar. Bu arada benim de Secret istediğimi biliyor. En istemediğim bu arada sarı. Bu arada bunun sarı modeli var mı? Bilmiyorum. Ki sarı çıkar. Çıkmaz inşallah. Neyse. Bu arada benim yirmi beş Aralık'ta doğum günüm var. A S M R. Şu tarafa döndüreyim. Şuradan açalım. Ampul kutusundan yapmış. Bir saniye, bunu geri yapıştıracağız. Sesine bakın, konuşmayacağım. Bu arada ampul kutusundan yapmış, onu diyordum. Bakın. Acaba çıkar mı? Çıkmadı. Açalım. Patlatalım mı? Aha, patlamadı. Neyse. İlk siz bakın. Ne ya? Bu ne? Hangi rengin çıktığını söylüyor. Arkadaşlar ilk anahtarlığı çıktı. Sonra kartı çıktı. Ya secret çıktı. Labubu yok. Hah, burada. Secret çıktı. Aha, arkadaşlar çok iyi yapmış. Diğer videoda arkadaşlar bunu yırtacağız. Ben yapacağım. Bay bay.